Merhaba, ben Betül Merve Uludağ. Konya Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nda Ziraat Mühendisi olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere okullarımızda uyguladığımız Yerli Tohum Milli Tarım projemizden bahsedeceğim. Projemiz iki bin on dokuz yılında başlamış olup hedef kitlemiz ilkokul dördüncü sınıf öğrencileridir. Projemiz her sene Eylül ayında okulların açılmasıyla başlar, Haziran ayında okulların kapanmasıyla sona erer. Okullarımızı proje ortağımız olan Milli Eğitim Müdürlüğü ile istişare ederek belirleriz. Proje uygulamamızda ilk olarak öğrencilere slayt gösterisi yapıyoruz. Bu slaytta tohum oluşum evreleri, tohumların nasıl meydana geldiği, yerli tohum ve önemi, bir tohumun ekiminden hasatına kadar olan süreci hakkında bilgiler veriyoruz. Öğrencilere yedikleri sebze ve meyvelerin tohumlarını gelişigüzel çöpe atmamaları, onları toprakla buluşturmaları gerektiğini anlatıyoruz. Öğrencilere içerisinde saksı, toprak, tohum ve sulama kabı bulunan ilk bahçem seti vererek tere veya roka ekimi yaptırıyoruz. Ekimi yapılan tohumların bakım işlemleri evlerde çocuklar tarafından yapılıyor. Böylece çocuklara bir bitkinin gelişim aşamalarını izleme fırsatı sunuyoruz. Her okula bir adet tohum panosu hediye ederek öğrenciler tarafından toplanan tohumlarla bir tarım köşesi oluşmasını sağlıyoruz. Bu tarım köşesi sayesinde öğrenciler tohumları görüp bu tohumların hangi meyve veya sebzeye ait olduğunu öğreniyor. Öğrencilerin getirdiği tohumları biriktirmeleri için okullara tohum kumbaraları veriyoruz. Toplanan tohumlar gerçekleştirilen tohum takas şenliği programında katılımcı diğer okullarla takas ediliyor. Bu sayede öğrencilerimiz çiftçilerimizin arasında yapılan tohum takas şenliği hakkında bilgi sahibi oluyor. Ayrıca öğrencilere Konya tarımsal ürün desenini gösteren puzzle hediye ediyoruz. Bu sayede Konya'nın otuz bir ilçesini tanıtıyoruz. İlçelerde bitkisel ve hayvansal üretimde ön plana çıkan ürünleri öğrenmelerini sağlıyoruz. Bugüne kadar Yerli Tohum Milli Tarım Projesi kapsamında toplam yüz altmış iki okulda yirmi bin dört yüz altı öğrenciye tohum eğitimi verdik. Amacımız projemizi Konya'nın tüm ilkokullarında gerçekleştirmek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı eğitim ve öğretim hayatında tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Sevgiyle kalın.